Merhaba arkadaşlar, Blender derslerine hoş geldiniz. Ben Murat. Öncelikle ilk videoyu izlemediyseniz Blender derslerine giriş videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Şu an görmüş olduğunuz karşınızdaki doküman Blender nokta org sitesindeki resmi anlatım içeren en kapsamlı referans dokümandır. Bu dokümanın iyi tarafı hiçbir eksiği bırakmayan, tüm detayları sizlere sunan bir doküman. Bu nedenle internetteki kaynaklar arasında savrulmaktansa baştan sona eksiksiz bir şekilde bunu ben sizlere hem yeri geldiğinde sesli kitap görevi girip okuyacağım, yeri geldiğinde de kendi yorumlarımı yapacağım ve bazen de sizin yerinize Blender üzerinde burada anlatılan şeyi deneyeceğim, sizin de görmenizi sağlayacağım ve hatta bazen de yaşadığım sorunları da bu videolarda silmeyeceğim için siz böylece benim gibi baştan bunu öğreniyor olacaksınız. Evet. Bu videolarda arkadaşlar elbette çok fazla üzerinde oynama, düzeltme yapma şansım olmayacağı için yine tekrardan sizlere sürçülisan edersek affola diyerek başlıyorum. Blender dört sıfır referans kılavuzu. Ücretsiz ve açık kaynaklı üç D oluşturma paketi. Blender'ın kılavuzuna hoş geldiniz. Evet, bu çok önemli aslında. Ücretsiz ve açık kaynaklı üç D oluşturma paketi. Gerçekten böyle bir yazılımın ücretsiz olması dünyaya gerçekten önemli bir hediye olduğunu düşünüyorum. Bu site çevrim dışı olarak kullanılabilir. Kılavuzu web sayfaları H T M L olarak indirin. Gördüğünüz gibi burada bir cümle hatası var. Kılavuzu web sayfaları H T M L olarak indirin. Bunun da sebebi zaten görüyorsunuz. Burada arka planda Google Translate çalışıyor. Size tavsiyem, eğer İngilizceniz yeterli düzeyde değilse mutlaka böyle bir şekilde bunu buradan öğrenin. Elbette birçok kaynak var ama bana kalırsa bir yazılımı veya bir programı onu en iyi bilen anlatabilir. E, tabii ki Blender nokta org bunun sonuçta bunun topluluğu olduğu için en iyi bilginin burada olduğundan eminim. Evet. Tavsiyem H T M L indirip onun üzerine çalışmanızdır. Bir diğer hatırlatma yapmak istediğim şey şu. Blender hakkında kurulumu, yapılandırma, yardım sistemi. Şimdi bunlardan da bahsedeceğiz. Normal şartlarda internete baktığınız zaman benim de faydalanmaya çalıştığım kaynaklarda hiç böyle şeylere değinilmiyor. Doğrudan işte Blender nasıl kullanılır, nasıl animasyon yapılır, nasıl işte vesaire vesaire, yani direkt konuya odaklanıyor. Dolayısıyla bu da evet size biraz hız kazandırabiliyor ama bir yerden sonra şöyle bir sorun oluşuyor. Yani bazı şeyleri bilmeden, tam oturmadan ilerlemiş oluyorsunuz. Bu nedenle de bu zaten eğitimlerin farkı, farkı bu olacak yani. Böylece siz daha iyi öğrenebileceksiniz veya ben daha iyi öğrenebileceğim. Hiçbir şey atlamadan ilerlemeye çalışacağız. Tabii ki bunu yaparken gereksiz detaylarla da çok zaman kaybetmeden gerektiği kadar öğrenmeye de özen göstereceğiz yani. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Zaten e, eğer çok iyi olmazsa bazı videolar tekrardan çekip tekrardan onlara özet hale getirmeyi de düşünüyorum. Ancak umarım buna gerek kalmadan ilerleyebilirim. Çünkü bir şekilde hızlı bir şekilde tamamlayıp ilerlemek istiyorum. Blender hakkında ile başlıyoruz arkadaşlar.
Bu dokümanda arkadaşlar hazır bir giriş yapmışken bir de şundan da bahsedeyim. Dokümanda tıkladığınızda gördüğünüz gibi hani Translate ile direkt çeviriyor zaten otomatik ama e, bunun güzel tarafı şu. Burada bakın sonraki var. Yani sizin tek yapmanız gereken okuyup anlayıp sonrakine tıklamak, okuyup anlayıp sonrakine tıklamak. Dolayısıyla aslına bakarsanız sizin nasıl bir path izleyeceğinizle alakalı da düşünmenize çok gerek kalmıyor. Daha da önemlisi şurada bakın bir arama kısmı var. Özellikle hani aramak istediğiniz bir şey olursa ilerleyen zamanlarda, sonuçta bu eğitimi bitirdiğinizi varsayıyorum. Yani bir dokümanla başlayıp her şeyi öğreneceksiniz ve bir şey bulamadığınız zaman yine ha ben şurada öğrenmiştim deyip geri döneceğiniz çok güzel bir arşiv olacak elinizde. Aynı zamanda tabii ki bu videoları da yine kullanabileceksiniz. Diyerekten tekrardan uzun bir giriş oldu ama bence değerli güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Umarım devamında da daha güzel geçebiliriz. Evet, giriş. Blender hoş geldiniz. Blender ücretsiz ve açık kaynaklı bir üç D oluşturma paketidir. Gördüğünüz gibi bazı sürçmeler oluyor. Hakkınızı helal edin. Blender ile hareketsiz görüntüler, üç D animasyonlar, V F X çekimleri gibi üç D görselleştirme oluşturabilirsiniz. Ayrıca videoları düzenleyebilirsiniz. Birleşik üretim hatalarından ve duyarlı geliştirme sürecinden yararlanan bireyler ve küçük stüdyolar için çok uygun. Çapraz platform uygulaması olan Blender, çapraz platform aslında burada arkadaşlar yanlış kullanılmış. Cross platform, yani platform bağımsızlık demek istiyor. Tüm platformlarda çalışabilir. Windows, macOS gibi. Çapraz platform uygulaması olan Blender, Linux, macOS ve Windows sistemlerinde çalışır. Ayrıca diğer üç D oluşum paketleriyle karşılaştırıldığında nispeten küçük bellek ve sürücü gereksinimine sahiptir. Arayüzü desteklenen tüm donanım ve platformlarda tutarlı bir deneyim sağlamak için OpenGL kullanır. Evet, bu OpenGL kullanması da büyük bir artı. Çünkü destek açısından ve yıllardır aktif olarak bir şey olduğu için, e, dili olduğu için, altyapı olduğu için daha doğrusu, bu da bir avantaj olarak tabii karşımıza çıkıyor. Şu an gördüğünüz gibi burada Blender ekranının bir görüntüsü var. E, zaten ilerleyen dönemlerde bunların hepsi ayrıntılı işleyeceğiz. Ama bir aşinalık olmasına adına burada bakabilirsiniz veyahut da kurduysanız zaten aşinasınızdır. Devam ediyoruz. Blender'ı kimler kullanıyor? Blender onu neredeyse her türlü medya prodüksiyona uygun hale getiren çok çeşitli araçlara sahiptir. Dünyanın dört bir yanındaki profesyonel, amatörler ve stüdyolar bunu animasyonlar, oyun varlıkları, hareketli grafikler, T V şovları, konsept sanatı, hikaye taslakları, reklamlar ve uzun metrajlı filmler oluşturmak için kullanıyor. Daha fazla örnek için Blender web sitesindeki kullanıcı hikayeleri sayfasına göz atın. Şimdi burada birazcık normal şartlarda burayı okuyup geçebilirdik ancak ben bu dersin biraz da Blender'ı tanımak dersi olması istiyorum. Zaten bir önceki bölüme gelirsek Bir daha önceki bölüme gelirsek, bakın başlarken kısmında ne yazıyor? Blender hakkında kurulumu, yapılandırması, yardım sistemi. Yani aslında bu bir tanışma bölümü. Start verebilme için uğraşıyoruz. Bu nedenle de aslında burada biraz daha ayrıntı vermek isterim. Kullanıcı hikayeleri sayfasına bir göz atalım birlikte. Burada arkadaşlar Blender'ı kullanan veya Blender kullanmaya karar veren şirketlerin bazı çalışmaları var. Ben daha önce bunları tabii inceledim. Bu nedenle size hızlıca hemen birkaç örnek vereceğim. Hani Blender'ı neden öğrenmem gerekir noktasında elbette bu videoyu izliyorsanız bir acabanız yoktur, ancak yine de belki başka arkadaşlarımız varsa burada da onların hemen kolayca görebilecekleri örnekler olsun istiyorum. Bakın burada Blender'la yapılmış bir çok harika bir çalışma var. İnanılmaz gerçekçi. Kontrol zoom'la şöyle bir biraz daha yaklaştırarak size daha net göstermeye çalışayım. Bu arada bilgisayarımla ilgili sanırım bu normalde çok daha aktif bir şekilde çalışıyor. Sayfada çok fazla yük olduğu için olabilir. Neyse, bunu tavsiye ederim. İnternet bağlantımla da ilgili olabilir. Evet, bunu tavsiye ederim. Bunu kapatıyorum. Ee, bu arada Donate ile alakalı da bahsetmek isterim. Böyle ücretsiz bir yazılım gerçekten bir nimet. Bence ben de destekliyorum. Fırsat buldukça imkanlar dahilinde. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka buradan bağış gönderebilirseniz bence bu işin peşinde koşan insanlar için iyi bir motivasyon için bir kaynak daha sizden gelmiş olur. Hem de yani yazılımın sahibi olmak gibi bir hissiyata kavuşmak istiyorsanız bu çok değerli bence. Bakın burada arkadaşlar çok fazla örnek var. Benim çok beğendiğim bir örnek de şu. Bakın şimdi burada umarım yine internet, hmm, internetim biraz yavaş. Bunun etkisi var şu anda. Yani normal şartlarda biliyorsunuz eğitim videolarını çok ciddi hazırlıklar yaparak sunuyorlar. Şu anki gördüğünüz gibi doğaçlama durumlar yaşanmıyor. İşte internet bazen yavaşlayabiliyor vesaire. Ancak dediğim gibi ben biraz zaten doğal bir eğitim olmasını istediğim için bunu çok fazla yapamayacağım. Bu tip şeylerde eğer zaman kaybına sebep olduğum alanlar olursa tabii ki ilerletmenizi tavsiye ederim. Bu videoya bakalım çalıştırabilecek miyiz? Evet, bakın yani Blender'ın yeteneklerini görmek için çok güzel bir çalışma. Bakın şu sol tarafta, bakın şu yukarıya bir bant yapıştırdı veya marka bir şey galiba, bilmiyorum. Sonra bir gökyüzü ekledi.
Bakın, sağ tarafta vektörel olarak tanımlanmış halini görüyorsunuz. Ve en efsane kısma geldik. Buradaki manzara, düşüş hissi inanılmaz gerçekçi. Ama gerçekte bakın böyle bir alanda bu çekiliyor. Gerçekte böyle kapalı bir alanda çekiliyor bu. Ancak Blender'dan sonra yapılan çalışmadan sonra gelinen nokta. Evet, bakın. Yani az önce o kapalı alanda çekilen şey. Tabii ki o görüntüyü oraya koyabilmek için öncesinde o ortamı üç yüz altmış derece çekmeleri gerekiyor ve onu da burada gösteriyor. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Çok daha video uzun sürmemesi için burada kesiyorum. Özetle bu dokümanı indirdiğinizde şu linke tıklayıp hepsine bir göz atın, tavsiye ederim. Ana özellikler: Blender modelleme, işleme, animasyon ve arma, video düzenleme, V F X birleştirme, dokulandırma ve birçok simülasyon türü dahil olmak üzere çok çeşitli temel araçlar sunan tamamen entegre bir üç D içerik oluşturma paketidir. Tüm büyük platformlarda aynı olan Python komut dosyalarıyla özelleştirilebilir bir OpenGL G U I'ye sahip çapraz platformdur. Yine cross platform bu şekilde çevrilmiş. Çapraz platformu tüm platformları desteklediği anlamında not edebilirsiniz zihninize. Bunu çünkü sürekli kullanacak muhtemelen. Hızlı ve verimli oluşturma, iş akışını mümkün kılan yüksek kaliteli bir üç D mimarisine sahiptir. Aktif topluluk desteğine sahiptir. Kapsamlı bir site listesi için Blender nokta org Community adresine bakın. Ee, evet, burada da bunu da kısa bir gösterip devam edeceğim. Bu link de çok önemli. Burada Blender ile ilgili eğer ilerlemek istiyorsanız işte Blender topluluğu, Blender Chat, Blender Stack Exchange. Benim en çok sevdiğim Blender Artist. Çünkü burada gerçek Blender sanatçılarının yayınladığı şeyleri görüyorsunuz ve hani sizin için iyi bir ilham olacağını düşünüyorum. Ee, buraya mutlaka göz atın ve sizin için hangisi faydalıysa onlardan faydalanmak üzere üye olmanız gerekiyorsa üye olun. Discord var keza, Discord'a dahil olun. Veya burada modelleri inceleyebilirsiniz. Bazı modelleri indirmeniz de mümkün. Ee, devam edelim. İsteğe bağlı olarak taşınabilir olan küçük bir yürütebilir dosyaya sahiptir. Evet, gerçekten küçük bir dosyaya sahip. En son sürümü buradan indirebilirsiniz. Zaten Blender nokta org'a girdiğiniz zaman son sürümü indirebiliyorsunuz. Buraya da çok fazla beklemeye gerek yok. Bu da sanırım son dört sıfırda yapılan animasyondu ve çok gerçekten etkileyici, güzel bir animasyon. Blender çok çeşitli görevleri gerçekleştirmeyi mümkün kılar ve temelleri ilk kez kavramaya çalıştığınızda göz korkutucu görülebilir. Evet arkadaşlar, burada kesinlikle emin olduğum bir cümle bu. Gerçekten göz korkutuyor yani. Hani böyle baktığınız zaman ben bu kadar şeyi nasıl öğreneceğim diyorsunuz. Zaten şu ekran üzerinden biraz, e, olayı irdelersek şöyle yapalım. Mesela bakın şu ekran görüntüsüne baktığınız zaman yani şu sol taraftaki tabları görüyorsunuzdur. Ve bu tabların şöyle yapalım, hatta ben daha net göstermek adına şunu yapayım.
Bakın burada şu tabları görüyorsunuz. Bunların her birinin altında şöyle sekmeler var. Ve bu sekmelerin altında açtığınızda bir tane daha alt kırılım olabiliyor. Düşünün. Her birisinde gayet fazlaca var bunlardan. Ee, dolayısıyla aslında Blender bilmek için önce onun araçlarının gücünü bilmeniz lazım. Buradaki parametrenin nasıl bir etkiye sahip olduğunu bilmeniz lazım. Ben mesela yaptığım örnek bir çalışmada Hair'i kullanmıştım ama sadece bir parametreyi kullandım. Bir sürü parametre vardı. Böyle bir zorluğu var. Bu nedenle buradaki cümleye katılıyorum. Ancak e, devamında zaten söylüyor. Ancak biraz motivasyon ve doğru öğrenme materyaliyle birkaç saatlik pratikten sonra Blender'a alışmanız mümkün. Birkaç saat birazcık abartı olmuş. O kadar mümkün değil bence ama yani sonuçta ben şu anda eskiye göre çok çok daha alıştığım için tavsiye ediyorum. Öğrenmek e, o kadar düşünüldüğü kadar zor değil yani devamında e, mutlaka pratik tavsiye ediyorum ve bu tavsiyelerim sonucunda eğer gereken önemi gösterirseniz emin olun e, yani sıradan bir Windows uygulamasını kullanmak kadar basitleşiyor. Bu kılavuz iyi bir başlangıçtır. Ancak daha çok referans olarak hizmet vermektedir. Ayrıca özel web sitelerinden birçok çevrimiçi video eğitimde bulunmaktadır. Blender'ın yapabileceği her şeye rağmen bir araç olmaya devam ediyor. Büyük sanatçılar düğmelere basarak veya fırçaları kullanarak başyapıtlar yaratmazlar. İnsan anatomisi, kompozisyon, ışıklandırma, animasyon ilkeleri ve benzeri konuları öğrenip uygulayarak yaratırlar. Burada çok haklı bir şey var arkadaşlar. Burada mesela bahsettiği şey şu. Ee, yani siz yazı yazmayı öğrenebilirsiniz. İşte elinize çok güzel bir kalem olabilir. Kelimeleri öğrenebilirsiniz. Cümle kurmayı öğrenebilirsiniz ama e, Dostoyevski olmak başka bir şey sonuçta. Onları bir araya getirmek, o ifade şeklini anlatmak. Dolayısıyla burada aslında sanatın, yani Blender'da öyle bir sanat ortamı olduğunu söylemeye çalışıyor ve bence de çok haklı. Bunu zaten şeyden görebiliyoruz. Çok daha yüksek ekipte, çok daha yüksek maliyetlerle bazı mesela animasyon çalışmaları var. Çok daha düşük bütçelere rağmen onlardan daha kaliteli iş çıkaran animasyonlar, animasyon şirketleri vardı. Şu an hatırlamıyorum ama bunun kıyaslamasını bir makalede okumuştum. O anlamda onu da söyleyebilirim. Ee, araştırırsanız bulacaksınızdır zaten. Bu nedenle bu gerçekten önemli. Ee, burada arkadaşlar öğreneceğiniz kısım aslında yazı yazmak, cümle kurmak ve bir defter alıp elinize kalemle onu yazı yazabilmeyi sağlamak. Bunu öğreneceksiniz. Oraya yazacağınız şey tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ve bu da size aslında sınırsız bir hayal gücüyle istediğiniz yapabileceğiniz büyük bir stüdyo veriyor gibi. Yani öyle bir şey düşünün ki Hollywood stüdyosuna sahipsiniz gibi. Bence yani hayalinizdeki her şeyi çekip film haline getirebilecek kadar mükemmel bir hani şey. Gördüğünüz gibi arada sürçülisan oluyor. Bunları dediğim gibi düzeltme şansım olmayacak.
Affınıza sığınıyorum. Bu nedenle bu kılavuzu okumaya devam edin. Blender'ın harika bir araç olduğunu öğrenin ve zihninizi diğer sanatsal ve teknolojik alanlara açık tutun. Böylece siz de harika bir sanatçı olabilirsiniz. Mükemmel bir bitiriş cümlesi. Evet, bu dersimizi bu kadar bırakalım. Çok daha uzamasını istemiyorum. Özetle ne yapmış olduk? Giriş kısmını tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda geri bildirimleriniz çok pardon. Yorumlarda geri bildirimleriniz çok önemli. Bu nedenle düşüncelerinizi paylaşın. Tavsiyelerinizi verebilirsiniz. Dersin işlenişi hakkında da mutlaka tavsiyeler verin. Varsa daha iyi bir önerinizi yapalım. Yani ben bu Blender olayı, Blender'ı öğrenmek istiyorum. Tamamen sıfırdan yüze yani öğrenmek istiyorum. Bu noktada hatta tavsiye ettiğiniz sizin de kaynaklar varsa onları da kullanabiliriz. İnteraktif olalım özetle arkadaşlar. Ve tavsiye edelim. Blender'ı öğrenen sayısının artması ve animasyon yapabilir insanların gücünün artması gereken bir ülkede olduğumuzu düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi çalışmalar.